Hocam peki bu ilişkinin içindeki çıkmazlardan nasıl çıkılacak? Bunun çözümü nedir?
Esasında güzel bir yere değindin. Bunu kendimiz de fark edebiliriz. İlla bir profesyonel destek almamıza anlamına gelmiyor. Hani hemen başım ağrıdı, doktora gideyim, çocuk ateşlendi, doktora gideyim gibi değil de ilk önce gerçekten ilk önce kendimiz fark ediyor muyuz?
Hı hı.
Eğer fark edebiliyorsak etki alanı kapalı olanın etki alanını açması, az alanın talep edip daha çok almak istemesi, az verenin daha çok vermesi, onun dışında ilişkideki bu işte alma verme dengesi değişmeye başlayıp etki alanı açılınca zaten ilişki güçlenmeye başlıyor.
Hı hı.
Esasında ilk önce ilişki çıkmaza girdiğini fark etmek. Eğer çok işe yöneliyorsak, işte çok alkole yönelmeye başladıysak ya da işte tek seferlik bir aldatma değil ama zihnimize başkaları düşmeye ya da gördüğümüzde birilerinden etkilenmeye daha yoğun başlıyorsak ilişkimiz çıkmaza girmeye başlıyor demektir.
Hı hı.
O zaman bu farkındalığınız olan taraf hangisi ise, etki alanı kapatan tarafsa etki alanını açması, almayan tarafsa daha çok talep etmesi ve bu farkındalıkla da eylemsel dönüşümler yaşamak. Hadi gel seninle konuşalım, ilişkimiz çıkmaza girdi. Biz pek tercih etmiyoruz. Çünkü ilişki konuşulmaz yaşanır. Bunu ben değil, çok sevdiğim Murat Dokur hocam der. İlişki konuşulmaz yaşanır. O yüzden hani gel konuşmak, hadi ilişkimizi masaya yatıralım demek yerine yaşantıda bu hatların değiştirilmesi veya dönüştürülmesi profesyonel destek almadan bile mümkün.
Mümkün.